Globale kasma serimiz dördüncü maçtayız.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Dördüncü maç diyorum. Kaçıncı maç oldu bilmiyorum.
Hepsini ez ve geç.
Saymıyorum artık.
Minyonlar doldu.
Hemen devam ediyoruz kasmaya. Duvara takılmışım. Önüme bakmıyorum da. Yine beni koridora salmıyorlar. Çok iyisin oğlum, çok iyisin.
İlk kan.
Nice.
Ya da olmamak. Hızlı, daha hızlı.
Oğlum bana minyon bırakın, kasmam lazım ya.
Düşman katledildi. Hız, dikkat ve güç. Geri çekil. Tamam.
Birisi bir daha çekerse fena patlatacağım.
Geri çekil. Tamam.
Senin güzel duyguların katili.
Bozma. Geri çekil.
Kalınca sebepsiz bir
Takım arkadaşın katledildi.
Hatıralar beynimde dans ediyor. Günahlarım dizilip bir bir karşıma.
Tek atış.
Sanki birer birer intikam alıyor. Yüreğimden zincire vurulmuşum. Anılar her bir halkayı bağlıyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Ben duygularımın esiri olmuşum.
Daha
Hatalar yalan
Abi ultim falan açsa keseceğim de adam çekiyor, tankı çekiyor, kesemiyoruz.
benim hatalarımdan birisi.
toplan.
Senin büyük günahların benim.
Karşı ateşle aramdaki fark açacağım.
Ya da olmamak.
Kanka bana bırak, bana bırak da Allah aşkına.
Senin güzel duyguların
Düşman kaplumbağayı katletti.
Hı, barikat bile sonunda.
Seri katile bağladı. Bozma. Takım arkadaşın katledildi.
Harcanan zamana yazık. Senin güzel duyguların katili.
Saldır. Anlaşıldı. Hız. Saldır. Takım arkadaşın katledildi.
Düşman katledildi.
Ya Franco gerek yoktu kardeşim ya. Lobi sesi çok fazla geliyor. Yapacak bir şey yok. Sıkıntı şu, kasamıyor takım. Ben de kasamıyorum çünkü koridorda üç kişi oyun başı.
Dikkat ve
Eyvah, sağda savaş dönüyor.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti.
Kaç damlaya gözlerimden süzüldü. İnanmadım, yıkıldım. Senin miydi bu dün? Hıçkırdım, sendeledin.
Abi adam bizim ormana giriyor kanka, inanılmaz ya.
Çözüldü. Yoksa sen
Abi uyuyor takım, yemin ediyorum. Aa kanka kimlerle oyun oynuyoruz ya. Biz bu maçı zor kazanırız kanka, açık ve net söyleyeyim. Karşı A D C iyi değil ama kötü de değil. Ve kazanacak büyük ihtimalle yani bu takımla. Yani evet. Çünkü bizim ormanımızda adam çok fazla kesebiliyor. Adamlar adam kesmesin diye de ben kesiyorum. Şu an bunu kesmemiz lazım. Çekmen lazım onu.
Ya da olma. Bir düşmanı katlettin.
Yani onu kesmem gerekiyordu. Artık A D C farkı açıp e, şey, farkı kapatmam lazım. Julian tek atacak bana yoksa. Bir kuleyi aç açamayacağız.
Düşman kaplumbağayı
Nasıl açalım abi kuleyi?
Düşman kendini
Baksana durdurulamıyor adam. İlah yaptılar adamı. Ben Bruno'yu bir daha keseceğim burada.
Bozma. Düşman kana bir kuleyi yıktın.
Keseyim, sıkıntı yok. Ama bana geliyorlar. Geri çekil, geri çekil, geri çekil, geri çekil. Buraya geliyorlar, geri çekil.
Anlaşıldı. Tek
Geri çekil, sana geliyorlar, geri çekil. Ha, geri çekil diyorum, Allah'ın cezası, geri çekil diyorum sana ya. Ya nasıl insanlarsınız anlamıyorum ki ya. Geri çekil diyorum ya sana. Geliyor diyorum sana.
Takımın bir kule yıktı. Geçiyor. Düşman ezip geçiyor.
Yedi buçukta.
Ritmini bozma.
Yani gerçekten inanılmaz.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Arkadaşlar normal normal yani adamın vurması da. Adamın tankı benimle oynuyor. Şey, adamla oynuyor. Bizim tank benimle oynamıyor. Bakın sürekli ölü bu adam. Benimle oynamıyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bakın benim elomda da Epic'te ya da Efsane'de oynadığınız zaman ya da herhangi bir X şeyinde A D C'yi salmak tutup kaçırmanız lazım yani. Korumanız gerekiyor. Adam kırılgan bir karakter. Bak şu an ikimiz de kırılgan bir karakteriz. Bak geliyor. Öldü mesela.
Kuleniz yıkıldı. Seri katil.
Onu tutarsa bitti abi. Tutarsa bitti.
Saldırı altında.
Julian da öldü.
Buraya kadar. Kana susamış.
Hiçbir şey yapamaz.
Düşman katledildi.
Julian'ın ormanı da keseceğim. Valir gelsin bakayım bana. Köşeye köşeden gel bakalım bana.
Takımın bir kule yıktı. Düşman destan yazıyor. Buraya
Sen gel bakayım, ne yapıyorsun eşek seni. Kanka Lovelo'da işte maalesef takımı da hesaba katmanız gerekiyor. Pire girmediyseniz takımınız büyük ihtimalle sizden düşük oyuncular olacak. Haliyle iyi bir oyuncu olduğu zaten zaman direkt kazanıyorsunuz. Bakın mesela bu adam,
Düşman katledildi.
ben öldüm. Ya yanlış yere attım ikinci skill'i. Hay. Neyse. Lobide çok dikkatim dağılıyor ya oyun oynarken.
Takım arkadaşın katledildi.
Sen bizim oğlum bizim tankımız yani oynadığı zaman oynasaydı ya da kendini feda etseydi orada ben ikisini de keserdim onu. Red'im vardı çünkü. Şu an yedi bin kasmışım. Ee, adamların A D C'si beş bin beş yüz kasmış. Yani bu A D C farkı oluşturduk ve adam bak sen neden açılıyorsun kanka oraya? Bak anladın mı? Bak. Senin bunu kesmen lazım. Boş durmaması gerekiyor ama kesmiyorsun. Adam gelip kesiyor bizim morumuzu, redimizi neyse. Cecelion da güçlü bir karakter hani anladınız mı? Boş bir karakter değil.
Olmak ya da olmamak. Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı.
İkide iki. Takımın bir kule
Çok atıyor, çok atıyor büyücü. Bakın yani adamların büyücüsü kaçıyor, tek atabilir mesela normalde. Şu an Lord'u kesiyor. Çok iyi bir hareket aslında. Kesinlikle kesmemiz gerekiyor şu an bunu. Helal olsun sana. Bunu düşünebilmen güzel bir şey. Güzel. Şu an her şey güzel. Julian. <clears throat>
Tek atış. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Bir kuleyi yıktı.
Abi o büyü hasarı mı bana veriyor? Abi büyü hasarına ben adama ne attım ya? Doğanın rüzgarı attım ya. Ah ulan büyü önleyici bir şey olsaydı var ya. Çok epik bir hareket olacaktı da ya, yemedi. Ay, ay. Takımımız yine hepsi ölü.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman seri katile bağladı. İki iki attı.
Kim kesiyor abi? ikide iki atan kim ya? Abi adamların şeyi kaskını açmışlar.
Buraya kadar. İkide iki.
Tek başına gitme kanka, gitme gitme. Ben kasmayı bekliyorum biraz daha. Şu an T F'de güçlü değiliz yani. T F atamıyoruz daha doğrusu. T F nedir bilmiyor adamlar. T F ne demek, Team Fight ne demek bilmiyorlar. Maalesef bunlarla oynuyoruz. Bir süre daha oynayacağız. Büyük ustada da var bunlar. Yani ustaya kızıyorum ama büyük ustada da bunlardan çok var. Yanlış yere attım bak yine. Misklik. Birlikte mesela fight oluyor. Ben bir tek kule açacağım. Gelen dalgayla eğer beni salarlarsa ben bunu oynatırım oyunu. İzleyin. Eğer beni hafife alırlarsa ben buradan oynatırım.
Bu kadar. İşte bir A T C ne yapabilir adlı savunma. Maç uzayacaktı arkadaşlar hiç yoksa eğer ben o kuleyi alamasaydım, bitiremeseydim midden açacaklardı ve ben mid'e dönmek zorunda kalacaktım. Bana kimse dönmediği için de seri seri kasmaya devam ediyoruz. Sonraki maçta görüşmek üzere. Hoşçakalın.